Ya üf. Merhaba arkadaşlar. Geometry Dash'in kendi yaptıklarımın bölümünün ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şöyle girelim Create'e. Neveleyelim. Ve adını X level kaç olsun? Yanında şu an kuzenim var da. X level X level altı yazıyoruz. Ve description'a altı yaz, auto yazmamız lazım. Yazdıktan sonra şöyle hemen build'e tıklayalım. Ve bakalım ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Şöyle önce bir Flappy Bird yapalım. Tamam, önce Flappy Bird yapmak için malzemelerimizi koyalım. Yok, çok aşağıda oldu. Sen delete'lemem lazım. Şöyle olur. Tamam. Altına yoksa şöyle değil. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle yapalım. Valla ben nasıl yap nasıl indirdiğimi hala bilmiyorum ama önemli değil. Şimdi hangisi Flappy Bird oluyordu? Şu mu, şu mu, şu mu? Evet arkadaşlar. Şu an diyor ki ben rekortlamıyorum diyor. Kuzenim işte. Çok sevdiğim bir kuzenim yani. Neydi ya, bu muydu ya, bilmiyorum ya. Activated etmemiz lazım önce şöyle. Bu mu? Heh, tamam, Flappy Bird oldu. Dur. Şöyle çizgi var mı? Kardeş. Kardeş. Heh, bak bunun altında da var. Tamam, bu kadarsa tamam. Şöyle bir engeller koyalım. Benimki paralı versiyonu sırma. Şu an kuzenimle konuşuyorum da. <clears throat> Boşuna uğraşma sırma. O senin de paralı. Ben satın almadım da. İyi akıllıyım yani. Dur bir.
Ben uğraşmıyorum. Hepsi machen und das auch. Ich glaube nicht.
Evet arkadaşlar. Şimdi de süper bir şey yapacağım. Şimdi sonra şöyle dur şöyle yapalım. Sonra müzik çalıyor. Şu an bir şey duyuyorsanız. Şöyle önce Sonra böyle geldiğimizde şimdi ne öğreneceğiz? Yere düştüğünde şöyle yapacağım. Şöyle bir şey yaptıktan sonra aklıma güzel bir şey geldi. Evet arkadaşlar. Şöyle bir rekordum. Şuranın zamana bakayım hemen, tamam. Gördüm. Çünkü hızlı yapmalıyım. Oha. Şu an kornaya basıyorlar bildiğiniz gibi. Düt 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 düt. Bunlar böyle çalışmıyor. Önce şöyle bir şey.
Oha yok Onural.
Ne ohası? Ne oha? Ya sen niye bu? Ya ben fareyi hiç sevmem. Çok fareci.
Niye gülüyorsun?
Hasır mı? Ama şurada bir video çekiyor. Ona bile saygın yok. Tövbe elhamdülillah.
İshak niye gülüyorsun? Du nervst.
Ha çünkü gülüyorum. Gülemez miyim?
Bu yüz kez de.
İşte kuzenim. Çok normal kuzenim bizde. Yani bu bu laflar.
Ha ha ha. Kendine baksın okulda ikide bir Arschloch Markus.
Ne?
Böyle Schimpfwörter ikide bir diyorsun Türkçe. Şaka yapmıyor Onural.
Şaka şaka la şaka.
Gerçekten yapıyorsun Onural.
Yapıyorsun mu? Yapıyorsun.
Yapıyorsun.
Ha yapıyorsun. Ha yapıyorsun, anladım.
Öyle ekstra yapma Onural.
Dur bir.
Kendin bile biliyorsun.
Dur bir düşünüyorum. Ama şurada video neyse önemli değil. Neyse sustum ben, sustum. Süper yapıyorsun sırma yani. Ne diyeyim sana? Süpersin. Sonra bu levelde oynayacağız arkadaşlar.
O ikide bir bu müzik mi geliyor be?
O zaman kapart. Şu an arkadaşlar niye sessiz? Neden şu an ikide bir konuşuyorum? Kuzenim sayesinde. Çok seviyorum kuzenimi. Dur bir. Şimdi bunlar çok kolay geçeriz yani. Tövbe böyle böyle şey diyorum. Seni hemen Ronate'e tıklayalım ve seni döndürelim. Şöyle tamam. Şöyle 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 şöyle.
Şöyle.
Tam geldi.
Ya öbür kuzenim de geldi. Tövbe tövbe elhamdülillah mineşşeytanirracim. İşte biz kuzenler ailesiyiz. Tövbe elhamdülillah. Evet arkadaşlar. Şöyle ve dönüş şeyi yaparak. Ha. Sonra şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle yaptık. Şimdi bunlar buradan geçince şöyle bir şey olacak. Ben şöyle bir şey yaptıracağım. Şöyle bir şey yapacağım. Ve burayı iyice kaplayacağım bildiğiniz bloklarla. O zaman X levelimizi de yapmış olacağız. Durun bakalım. Şu an bir şey koyduğumu biliyorum. İşte öldük. Hemen ya Allah sizin canınızı almasın.
Canınızı alsın dinledim da.
Almasın dedim.
Erst alsın, dann almasın. Weißt du, was das bedeutet?
Al. Evet, can almasın demek.
Das heißt,
Ladır çok yukarı aşağıda yapmış.
Allah seni öldürsün heißt das. Das sagt man nicht.
Söylemedim ki.
Du hast erst al senin canını alsın, dann hast du almasın. Du musst erst almasın sagen, dann ist es richtig.
Şöyle bir şey yaptık arkadaşlar.
Oder alsın sagt man nicht.
Ya tamam, söylemem çok iyi. Wollte ich auch nicht. Hemen şöyle bir şey yaptık. Anam çok süperiz. Süperiz ama geberdik. Tövbe elhamdülillah. Şeytan. Ben aslında şöyle bir şey de yaparım yani.
Bu ne be?
Yok. Şimdi şurada burada hile yapılmamasın için şöyle bir şey yapacağım. Yoksa bunlar hep hile yapar. Çünkü hepsi buradan çıkar. Şu an arkadaşlar sessiz olmam lazım. Çünkü video yapıyorum. Şimdi save and play diyelim. Yok, çok kötüyüm ben bunu. Beceremeyeceğim. Anam ya takılıyor ya. Tövbe tövbe elhamdülillah. Allah'ım yardım et de şu şunu hemen yapayım.
Evet. Evet. Süperim. Anam. Çok zor. Yeah! Yaptım arkadaşlar. Ve bugün videomuzun sonuna geldik. Hemen şöyle çıkalım ki saygı duyuşu olsun. Evet arkadaşlar. Videomu izlediğinize teşekkür ederim. Like atıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.